Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz teyzem tek yapıyoruz. Hop. Arkadaşlar şimdi biz süt döküyoruz. Sonra da yağ döküyoruz. Tık. Böyle de böyle yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra da arkadaşlar şimdi biz un koyuyoruz. Hop. Un koyup teyze böyle. Karıştıracağım sonra da. Çeşit koka. Döküyoruz, döküyoruz. Dök, dök, dök. Şimdi bana yardım ediyor.
Evet, teyzesi de Ahsen'e yardım ediyor. Mutlu musun Ahsen?
Evet.
Aa, birazcık da sen karıştır.
Ben karıştırayım biraz. Sen de. Arkadaşlar bakın, wow.
Çok güzel oldu.
Evet, dökülüyor bak.
<laughs>
Takıl paylaşalım böyle. Da böyle de. Telalım.